Yalova'da Millet Bahçesi'nin yapılacağı yerle ilgili tartışma devam ediyor. Kimileri yapılacak arazinin uygun olduğunu söylerken kimileri ise bölgenin tarım alanı olarak kalması gerektiğini savunuyor. Yalova İl Genel Meclis Başkanı Hasan Soygüzel konuyla ilgili Kent yetmiş yediye konuştu.
E, Millet Bahçesi e, biliyorsunuz e, AK Parti iktidarının e, şehirlerdeki e, kentsel yaşamın daha sağlıklı, e, doğayla, yeşille iç içe e, olması için e, geliştirdiği bir projenin sonucu e, ortaya çıktı.
Soygüzel, Millet Bahçesi için seçilen yerin isabetli bir tercih olduğunu anlattı.
E, Yalova'da da e, Devlet Hastanesi'nin karşısında bulunan e, Tarım, daha önce Tarım Bakanlığı'na bağlı e, bir arazide e, Millet Bahçesi'nin yapılması e, gündeme gelmişti. E, hem yerel seçimlerden önce hem genel seçimlerden önce e, Çevre ve Şehircilik Bakanımız Yalova'ya yaptığı ziyaretlerde e, Millet Bahçesi olarak bu bölgenin e, seçildiğini ifade etmişti. E, Çiftlikköy ilçemizle merkez ilçemizin tam e, kesişme noktasında bulunuyor. E, nüfus yoğunluğunun da e, bulunduğu, fazla olduğu bir bölgenin tam ortasında.
Millet Bahçesi'nin yürüyen köşk arazisinde yapıldığı söylemlerinin gerçek olmadığına vurgu yapan Soygüzel, projenin bir an önce tamamlanması gerektiğini söyledi.
E, tabii kamuoyunda bir e, yanlış algı başlarda oluştu. İşte şu anda yürüyen köşkün bulunduğu bölgenin e, Millet Bahçesi yapılacağı şeklinde ama e, valiliğimiz tarafından e, konuyla ilgili detaylı bir açıklama yapıldı. E, yürüyen köşkün olduğu bölgede değil, yürü, e, bu bölgeden e, yaklaşık iki kilometre bölgenin dışında bir alanda e, yapılması söz konusu. Millet bahçelerinin e, şehirlerdeki e, yeşil varlığını, e, arazi varlığını korumaya yönelik bir adım olduğunu ben e, düşünüyorum. Çevre Şehircilik Bakanlığımızın bir yatırımı. E, Millet Bahçesi yaparak e, biz aslında şehirlerimizdeki e, kıymetli arazilerimizi yapılaşma baskısından da korumuş oluyoruz. Türkiye'deki farklı şehirlerdeki uygulamalara baktığımızda da e, bunu görüyoruz.